Hoş geldiniz. Ben Deniz Cebe. Bugün sizlerle birlikte hastalıkların bilinçaltı kalıplarının 3. deneme serisi olan boyun ağrısı ve boyun fıtığı ile ilgili size sohbet etmeye ve her zaman olduğu gibi videonun sonunda size bunlarla ilgili olumlamalar vermeye geldim. Merak ettiğiniz her şeyi bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve Theta Healing by Deniz Cebe Instagram hesabımı eklemeyi unutmayın diyerekten konuya giriş yapmak istiyorum. Boyun ağrısı ve boyun fıtığının bilinçaltı sebeplerinden en temel püf noktasından bir tanesi esnek olamamak. Hayatın ve atalarının, anne babanın bütün yüklerini taşıyor olmak. Kuralcı olmak, esnek olamadığı gibi zoru hayatında tam merkez yapmak. Hani kimi insanlar vardır ya, işinden acayip zorlandığında keyif alır. Ya da ilişkisinde zorlandığında partnerini değiştirmek için deli güç sarf eder. İşte tam o noktada biz bu yükü taşıdığımız için, daha doğrusu bize ait olmayan hayatımızdaki her türlü yükü taşıdığımızda ruhsal boyutundan fiziksel boyuta geçiş olarak boyun fıtığı ve boyun ağrısı olarak bunları çekiyoruz. Tekrardan söylemek gerekirse esnek olamamak boyun fıtığını tetikleyen unsurlardan bir tanesi. Kuralcı olmak, her şeyi kendi istediği gibi yapmak ve o kuralın dışına asla çıkamayan insanlarda boyun ağrılarının nüksettiğini görebiliriz. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi şunu söylüyorum size, bu söylediklerimi arttırabiliriz ve bunu lütfen kas testi yapmadan kendinize bu bende kesin var demeyin. Kas testini yaptıktan sonra videonun sonundaki olumlamaları 21 gün boyunca tekrarlayarak kendinizin şifasına sebep olabilirsiniz. Şimdi olumlamalara geçmek gerekirse her zaman olduğu gibi bir derin nefes alıyoruz, bir bardak su içiyoruz, aynanın karşısına geçiyoruz ve gözlerimizin içine bakarak her zamanki gibi önce kendimizi sevdiğimizi, onayladığımızı, takdir ettiğimizi söyleyerek olumlamalara başlıyoruz. Ben esnek olmayı biliyorum. Kuralların dışında da kendi hayatımı rahatlıkla yaşamayı kabul ediyor ve onaylıyorum. Esnek olduğumda hayatın kolaylıkları bana mucize bir şekilde gelir. Zordan keyif almama gerek ve ihtiyaç kalmadan da bütün işlerimi sağlıklı, istediğim ve istediğim şemada oluşturabilir ve hayatıma bunu çekebilirim. Ve bu olumlamaları arttırabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi merak ettiğiniz her şeyi bu videonun altına lütfen yazın ve bu kalıpları kendinize test ettiğinizde benimle mutlaka paylaşmanızı istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.